İşte göreceğin ilk not hazır Reyhan. Mehmet Aslan Bey'in katili Nasuh Şadoğlu. Onları yakın olup bu gerçeği ortaya çıkarmak zorundasın. Sen üstüne düşeni yap, ben de sana aileni veririm. Nasıl sırrını ortaya çıkarmak için <laughs> Gerçekleri ortaya çıkarmak istiyorsan Asuh Şadoğlu'na yakın ol. Herkesten gizlediği çok önemli bir sırrı var. Geçmişte neler olduğunu bulacağım Reyhan. Seni bu muammadan anca ben kurtarabilirim. Ama o zamana kadar bu notlarla güvenini kazanıp yanında olmak zorundayım. Alo anne. Aslan, ablanın kötü bir şey yapmasından çok korkuyorum. Allah aşkına konuş artık şu Miran'la. Çıkar gerçekleri ortaya. Anne ne oluyor? Sakin ol. Teker teker anlat. Ne oldu ablama? Babanın Reyyan'ı konağa çağırmış. Gözümüzün önünde ben artık düşmanlık etmeyeceğim. Miran'la yeniden evlen dedi. Bak, Ablam babaannenin oyunlarıyla bu adamdan vazgeçmeyecek. Ancak gerçekler ortaya çıkarsa vazgeçecek. Allah aşkına dinle beni artık. Konuş şununla. Anne sen ablamın yanında kal. Şu an Miran'la konuşmam öyle sandığın gibi bir çözüm olmayacak. Ama sana söz veriyorum. Ablam daha fazla acı çekmesin diye elimden geleni yapacağım. Az. Yok bu böyle olmayacak. Olmayacak. Ne yapayım? Reyhan'la Miran'ı birleştirmenin bir yolunu bulmam lazım. Gördün değil mi babanne? Gördüm tabii. Bütün fotoğrafları gördüm. O yüzden Reyhan'la Miran'ı apar topar evlendirip attınca yolumu kapatacaksın. Ama izin vermeyeceğim. Sana öyle bir şey yapacağım ki onları bir araya getirecek dermanın kalmayacak. Vakit geldi. Gidelim mi? Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi her cahinin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.